Kripto piyasası tahmin ettiğimizden çok daha hızlı bir biçimde yükseliyor. Ancak size bazı diyeceklerim var. O yüzden arkadaşlar bu videoyu sonuna kadar bir şey atlamadan izlemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Hiç vakit kaybetmeden hemen bilgisayara geçiyorum. Gördüğünüz gibi önümde Bitcoin grafiğini açmış durumdayım şu anda. Bu videoyu sizlere birazcık hızlı bir biçimde çekiyorum. Bunun sebebi de biliyorsunuz pumplar bu aralar çok hızlı bir biçimde gerçekleşiyor. Hemen geldim Bitcoin grafiğine. Zaten arkadaşlar şurada bir tane kanal çizmiştik sizle beraber. Öyle değil mi? Hani bu geçmişi tekrar etmeme gerek yoktur. Şurada arkadaşlar bizim gördüğümüz bir boğa bayrağı oluşumu var. Bunu üst tarafa doğru kırması durumunda zaten yukarıya e, hacimli bir şekilde gidebileceğini söylemiştik. Şimdi şuradan çektiğimizde bizim boğa bayrağımızın hedefi neredeydi? Şuradan baktığımda arkadaşlar bu aşağı yukarı kırk iki kırk üç bin dolar civarlarında. Ancak arkadaşlar bu altta gelen hacimli yükseliş kadar, yani bakın arkadaşlar şurada toplamda yüzde yirmi civarında yükselmiş. Hani bu kadar hacimli kırabileceğini düşünmüyorum ben açıkçası. Çünkü zaten şurada da takip ettiğim bazı seviyeler var. Bunları da sizlerle paylaşayım. Bu seviye ise otuz sekiz bin iki yüz yetmiş altı seviyesi. Zaten arkadaşlar bakın şurada hani e, geçmişte de bir önceki boğada da e, bayağı bir destek olarak çalışmış. Bu biliyorsunuz destek olarak çalıştıysa bir şey eğer ileride de direnç olarak çalışması muhtemel oluyor. Peki Bitcoin bu aralar neden pumplıyor? Yani neden fiyatı yükseliyor? Bunun bazı sebepleri var arkadaşlar. Zaten geçen videolarda değinmiştik. Neydi? Birincisi halving yaklaşıyordu. Halving arkadaşlar çok kısa bir zaman kaldı. yüz elli yüz altmış gün kaldı. Bunun iki bin yirmi dört Nisan aylarında olması bekleniyor. Ha birazcık öne de gelebilir. Hani bunun kesin bir tarihi yok. Onun haricinde biliyorsunuz E T F beklentileri gitgide artıyor. Hatta Bloomberg'deki bir habere göre sekiz Kasım ila on yedi Kasım arası E T F onayının geleceği bekleniyor. Onun haricinde de görüyorsunuz şurada Grayscale ile S E C arasında görüşmeler başladığı yazıyor burada. Bu da nedir? Aşağı indiğimde hemen Grayscale e, Trust Product G B T C'sini Spot Bitcoin'e çevirmeye çalışıyor. Bunun için de e, S E C'le görüşmelerini şu anda başladı. Adamlar açıkçası birazcık acele ettiriyorlar. Hadi artık onaylayın. İşte e, birçok zaten E T F başvurusu var. Şu anda da arkadaşlar toplamda zaten on iki tane E T F başvurusu S E C'in onayını bekliyor. Ancak benim tahminim bunların teker teker onaylanması yönünden değil. Ya şimdi şöyle bir şey yok. Ya ben Grayscale'inkini onayladım da BlackRock'ınkini onaylamadım. Ya da tam tersi iShares'inkini onayladım da diğerleri kalsın diye bir şey yok. Hani bu eninde sonunda ki yanlış hatırlamıyorsam son karar tarihi on Ocak iki bin yirmi dört. Yani on Ocak iki bin yirmi dört tarihine kadar bu olaylar gelecek. Yani J P Morgan araştırmalarına göre de yüzde doksan ihtimalle on Ocak'a kadar geleceği bekleniliyor diyor zaten. Ve onun haricinde isterseniz markete giren paraya bir bakalım. Biliyorsunuz arkadaşlar sadece Bitcoin grafiğine bakmak yetmez. Hani benim burada yaptığım size işte iki çizgi çekip şuradan döner demek değil. Zaten videoları takip ediyorsanız bir senedir arkadaşlar biz alım yaparken insanlar bize dalga geçiyor. Daha düşecek, nereye alım yapıyorsunuz? Biz alıyorduk sürekli. Neden?
Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Düşüşlerden sonra alım yapabilirsiniz. Bu insan psikolojisiyle alakalı bir şeydir. Ancak dibi bulmuş bir ürün, fiyatını gördüğünüz bir ürün tekrar yükselmeye başladığınızda alım yapmaya sizin eliniz gitmez. Bunun sebebi de size o ürünün fiyatını düşük olarak gördünüz zaten. Onun için bu bir senedir bizim izlediğimiz yöntem en iyi yöntem. Bu da neydi arkadaşlar? Keskin düşüşlerden sonra biz alımlarımızı yaptık. yüzde altmış içerideyiz şu anda. Ha yüzde kırk dursun birazcık. Zaten ileride fırsatlar olacak. Şimdi total'a geldiğimde burada market hızlı bir para girişinin olduğunu burada görüyoruz. Zaten arkadaşlar burada yükselen bir e, olası trend çizmişiz. Onun haricinde takip ettiğim bir nokta iki trilyon seviyesini görüyorsunuz arkadaşlar. Hacimli bir, bir şekilde geçtik zaten. Ve burada geçmişe baktığımda arkadaşlar önünde pek de bir şey görünmüyor. Hani takip edeceğimiz başka hangi nokta vardır diye baktığımda şu noktalarda birazcık uğraşabilir. Bu da arkadaşlar zaten şu anda üstündeyiz. Gördüğünüz gibi bir nokta üç trilyon civarlarında. Onun haricinde benim takip ettiğim nokta tam şurası, görüyorsunuz arkadaşlar. Bu da ne, bir nokta yedi trilyona kadar, yani önünde burada çok bir şey yok. Buraların açıkçası biraz geçmesiyle beraber, hatta bu aralar bir de E T F onayı gelirse arkadaşlar bir nokta yedi trilyona kadar para girişleri sürekli olarak devam edebilir. Şimdi istiyorsanız bir de Total ikiye bakalım. Total iki neydi? Bitcoin içerisinden çıkarılmış hali. Burada da arkadaşlar takip edebileceğimiz noktalar, bakın şurada bir nokta var. Break level var. Öyle değil mi? Hani altı yüz kırk dört milyar dolar civarlarında e, birazcık takılabiliriz. Ancak arkadaşlar şu hacimli artışı görüyor musunuz? Yani piyasaya para giriyor. Bu para sadece Bitcoin'e girmiyor. Ha, büyük bir bölümü Bitcoin'e giriyor. Ancak altcoin'lere de para giriyor. Hatta şuradan daha iyi görebilirsiniz. Total üçte daha agresif bir artış var. E, direnç noktasının bayağı bir iyi çalışması. Hani Ethereum fazla kıpırdamıyor açıkçası. Şu anda iki bin iki yüz iki bin üç yüz dolarları ben Ethereum, hani Bitcoin'e kıyasla normal karşılarım. Fazla hareket etmemesi ne demek bunun da? Altcoin'lere para akışının biraz daha yavaş olması demek. Şimdi diyeceksiniz ki ya Tarık Solana işte dört x yaptı, atıyorum bilmem ne coin üç x yaptı, iki x yaptı. Arkadaşlar boğa sezonu böyledir. Yani iki x'ler üç x'ler pek bir şey değildir. Ayı sezonunda biliyorsunuz arkadaşlar spotta eğer yüzde on yüzde yirmi kar ediyorsanız çok güzeldir. Ancak boğa sezonunda iki x üç x hani bunlar gırla havada uçuşuyor. Onun için bence arkadaşlar Ethereum'un özellikle şu direnci kırması ve biraz daha para girmesi dolayısıyla altcoin'lere ileride daha fazla para akabileceğini düşünüyorum. Eğer globalde işte savaş vesaire bir aksi bir durum olmazsa. Onun haricinde arkadaşlar burada göstereceğim şey U S D T dominans, biliyorsunuz bizim takip ettiğimiz en önemli grafiklerden birisi. Geçen videolarda arkadaşlar şöyle bir üçgen çizmiştik. Zaten üçgen içinde hareketlerini sürekli devam ettiriyordu. Daha sonra arkadaşlar aşağıdaki yükselen trendi yavaş yavaş aşağı kırdı bu. Yani e, U S D T dominansının aşağı doğru hareket etmesi ne demek? İnsanlar U S D T tutmuyor artık demek. Hani bunlarla coin alıyor demek. Zaten Bitcoin dominans da gördüğünüz gibi yukarıya çıkıyor. U S D T dominans düşerse genelde Bitcoin dominans artıyor. Bu oranlarına göre de altcoin'lere giren parayı zaten görüyoruz. Şimdi arkadaşlar bu peki bu U S D T dominans nereye kadar düşebilir? Benim şurada takip ettiğim bir seviye var. Bu da arkadaşlar beş nokta seksen üç seviyeleri. Hani burada da bayağı bir yol var. Gideceğimiz yol var açıkçası. Hani yüzde sıfır nokta kırk yedi. Bu sıfır nokta kırk yedi size küçük gelmesin. Çok büyük bir orandır U S D T dominansta. Eğer bu gerçekleşirse Bitcoin'i otuz dokuz bin hatta kırk bin seviyelerinde görebiliriz. Şimdi arkadaşlar bizim bakmamız gereken önemli bir şey var. Bu da Bitcoin dominansı. Bu ne demek? Kriptoya giren paranın ne kadarı Bitcoin'de dolaşıyor, ne kadarı altcoin'lere gidiyor. Buradan bu çıkarımları yapabiliyoruz. Gördüğünüz gibi ta şuradan arkadaşlar iki bin yirmi iki senesinin sonlarından itibaren bizim buradaki yükselen trendimiz başladı. Bu da ne demek oluyor? Kriptoya gelen para Bitcoin'e giriyor daha çok. Daha hani bir arta kalanlar altcoin'lere geliyor. Buradaki zaten trendten de arkadaşlar bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı defa temas etmiş. Daha sonra kendini hacimli bir şekilde yukarıya vermiş ve takip ettiğimiz bir tane seviye vardı. O seviyede şurada arkadaşlar elli iki nokta doksan altı seviyeleri. Hani bu burayı da arkadaşlar retest ettikten sonra zaten kırmayı başardı. Zaten bu yüzden arkadaşlar Bitcoin'de hacimli mumlar geliyor. Peki Bitcoin dominansının yükselmesi bizim işimize mi geliyor? Aslında arkadaşlar bizim hem işimize geliyor hem işimize gelmiyor. İşimize geldiği nokta şu. Biliyorsunuz kripto piyasasında altcoin'lerin de dahil olmak üzere yükselmesi için ilk başta Bitcoin'e para girişi olması gerekiyor. İnsanlar genelde Bitcoin'den karını alıyor. Daha sonra altlara kaydırıyor bu parayı. Yani ilk başta Bitcoin'in yükselmesi gerek. Bize yaramayan nokta da şu: Bitcoin dominansının yükselmesi demek altlara para girişinin biraz az olması. Yani bizim az kar almamız demek. Biliyorsunuz arkadaşlar biz en çok elimizde altcoin tutuyoruz. Hani bilmiyorum eğer siz Bitcoin tutuyorsanız. Ancak bunların ikisi de bizim için güzeldir arkadaşlar. Yani ilk başta Bitcoin'in yükselmesini tabii herkes ister. Şimdi arkadaşlar bu dominans da benim takip ettiğim noktalardan birisi. Bakın bu aralık boş. Bu aralıkta çok bir şey yok arkadaşlar. Takip edeceğiniz bir şey yok. Bir takip edeceğiniz nokta şu nokta olabilir. Yani benim takip edeceğim nokta elli sekizlere kadar buradan e, bir yükseliş sergileyebilir Bitcoin. Onun haricinde bu aralarda açıkçası ben çok bir şey görmüyorum. Onun üstünde de zaten yüzde altmış olayları var. Bizim için altcoin sezonu tam olarak ne zaman başlar biliyor musunuz arkadaşlar? Hani bu buralara yükseldi ve daha sonra bu beyaz trendi aşağı doğru kırdığı zaman. Çünkü Bitcoin'in dominansının düşmesi Artık altlara daha fazla paranın girdiği anlamına gelir. Ancak bunun yanında tabi bazı konfirmasyonlara ihtiyacımız olacak. O da mesela nedir? U S D T dominansının da aynı şekilde düşmeye devam etmesi lazım bu kırılmanın geldiği durumda. Ve arkadaşlar geçen videoda bazı arkadaşlar X R P'yi bana sormuş. Ya işte sepetlerinde X R P'ye neden yer? Bakın arkadaşlar şuradaki bu, bu arada şuradaki dirençten bakın iğnenin ucu değmiş geri dönmüş gördüğünüz gibi. Bazı arkadaşlar soruyor ya X R P'den neden bahsetmiyorsun boğa sepetlerinde vesaire. Arkadaşlar X R P'den zaten detaylı olarak bizim geçmişte çektiğimiz bir I S O videosu var. I S O iki yüz yirmi iki isminde bir video var. O videoda zaten X R P'nin ne kadar önemli olduğunu, benim gelecekte çok ümitli olduğumu, ancak davalardan dolayı işte benim birazcık kıl olup açıkçası X R P'yi çok fazla almadığımı söylemiştim ki gerçekten de öyle. Şimdi bu I S O olayı neydi? I S O iki yüz yirmi iki olayı. O videoda da bahsettim. Kısaca değinmek gerekirse arkadaşlar dünyadaki Swift sistemi artık yavaş yavaş değişiyor. Swift mesela nedir? Siz para göndereceksiniz yurt dışına, öyle değil mi? Swift kodunu alırsınız. Swift kodunu yazarsınız, işte banka numarasını, I B A N kodunu yazarsınız. Buradan Almanya'ya para gönderebilirsiniz. Tabii ki arkadaşlar bu sistem artık birazcık geride kaldı. Çünkü yavaş çalışıyor. E niye arkadaşlar? Tatil günlerinde bekliyorsunuz. İşte komisyonlar var, bilmem neler var. Ancak arkadaşlar Avrupa'da ve Amerika'da iki bin yirmi beşin sonuna kadar, Avrupa'da zaten iki bin yirmi üçte başladı bu arada. iki bin yirmi beşin sonuna kadar Swift komple I S O iki yüz yirmi iki sistemi ile değiştirilecek. Kripto sektöründe de arkadaşlar birçok proje vardır, coin vardır ki bankaların zaten el altından kullandıkları mesela X R P gibi coin vardır. Bunlar da arkadaşlar I S O'ya adapte olabilir. İçlerinde peki ne vardır arkadaşlar? X R P, X L M vardır, H B A R vardır, Quant vardır. Bir de arkadaşlar tartışmalı olarak Casper. Bunların arkadaşlar bende az bir miktar X R P var. Dediğim gibi çok fazla riske girmek istemedim. Ancak yüklü bir miktar H B A R var. Özellikle arkadaşlar biliyorsunuz Amerika tarafından tanınan bir, e, I S O onaylı coin olması dolayısıyla. Ancak ben X R P'ye negatif değilim arkadaşlar. Aksine çok iyi yerlere geleceğini düşünüyorum. Özellikle şu I S O'nun hayatımıza girmesiyle, biliyorsunuz ne yazık ki zaten Amerika'ya bağlıyız. Bu sistemin buna komple evrilmesi dolayısıyla X R P'nin de çok güzel yerlere gel-, geleceğini düşünüyorum. Zaten X R P'nin biliyorsunuz davaları vardı. E, davalarından kısmen galip çıktı. Hani bunların da etkisi olacaktır. Ancak bazı videolar görürsünüz. Ya X R P dört yüz dolar olacak, beş yüz dolar olacak. Arkadaşlar açıkçası bir market cap hesabı yapmak lazım. E, bunun öyle olacağını zannetmiyorum. Ha X R P beş x yapabilir mi? on x yapabilir mi? Rahatlıkla yapabilir. Hani ben beklerim. Özellikle bazı olayların olmasından sonra hani bir mum yakar zaten arkasından baka kalırsınız. Şimdi kısa vadede X R P'ye bakacak olursak burada arkadaşlar ben takip ettiğim seviyeleri işaretlemişim. Zaten, e, sıfır yetmiş üç seviyesini işaretlemişim. Bakın oradan iğne atıp geri dönmüş. Burada arkadaşlar bizim bir yükselen trendimiz var. Burada işte arşa çıkmış, sonra tekrar, e, yere inmiş. X R P arkadaşlar bir de haberle çalışan bir coin. Yani bir haber çıkıyor, bir dava oluyor, bir galip gelme olayı oluyor, bilmem ne oluyor. Hani birden çok uzun fitiller atabiliyor. Onun haricinde baktığımızda arkadaşlar şurada ben bir çanak formasyonu görüyor gibiyim. Bakın kalem nerede? Şurada görüyorsunuz arkadaşlar bir çanak formasyonu ve buradan bir red yemiş, geri gitmiş. Hani şurada bir kulp olması durumunda biliyorsunuz formasyonlara aşırı derecede körü körüne bağlı olmak çok iyi değil. Ancak şu anda ben spotta çok fazla aksiyon almıyorum arkadaşlar. Hani yüzde altmış içerideyiz, yüzde kırk dışarıdayız. Ancak fırsatlar emin olun gelecektir. Önümüzde çok güzel haberler var. Onun için insanlar şu anda FOMO durumunda. Yani E T F o geldi, gelecek vesaire. Gelmesi durumunda arkadaşlar bir uzun fitil görebiliriz ve bunun düzeltmesi olarak tekrar bir düşüş görebiliriz. O noktalarda bizim için tekrar bir alım fırsatı olabilir. Bu birincisi. İkincisi ise tarihe baktığımızda zaten öteki videolarda da gösterdim. Halving dönemlerinde arkadaşlar ya öncesinde ya sonrasında hani ufak bir düzeltme, bir düşüş olmuş mega boğaya hazırlık aşamasında. O noktalarda da arkadaşlar güzel fırsatları değerlendirmek için bir miktar bizim dolarda olmamız gerekiyor. Vadeli tarafında ise arkadaşlar işlemlerimiz her gün gelmeye devam ediyor. Takım olarak bizim girdiğimiz işlemleri size de ücretsiz olarak veriyoruz. Buraya giriyorsunuz arkadaşlar. Bakın yüzde üç yüz otuz altı kar, zaten sürekli gösteriyorum. yetmiş iki gelmiş, yirmi iki gelmiş vesaire. Sürekli işlemlerimiz geliyor ve bu gelen işlemlerin arkadaşlar giriş noktası, çıkış noktası, kar al noktası hepsi belli. Onun haricinde bizim bir de analiz ve haber grubumuz var. Buradan bizim analizlerimizden ve haberlerden anında haberdar olabiliyorsunuz. Yani bu iki gruba girerek arkadaşlar sizin her şeyden haberiniz oluyor. Size tek yapmanız gereken, eğer istiyorsanız işleme girmek. Buralara girmek de tamamen ücretsiz. Tek yapmanız gereken aşağıdaki en baştaki linkten kayıt olup bakiyenizi vadeli hesaba aktarıp aşağıdan Telegram'dan bize yazmak. Ve arkadaşlar Telegram'dan yazarken de aşağıdaki linki kullanın. Yani böyle Telegram'da arayıp yazmayın, bulamazsınız. Bulduklarınız ise dolandırıcı. Ben sizden hiçbir zaman para istemem. Onlara para falan göndermeyin. Ancak arkadaşlar bu piyasada da çok fazla FOMOlanmamak gerekiyor. Zaten size U S D T dominans grafiğini gösterdim arkadaşlar. Hani birazcık sekme olayları olabilir ve bunun haricinde R S I'ler birazcık sat sinyalleri vermeye başladı. O yüzden arkadaşlar spotta ben şu anda beklemedeyim. Hiçbir şey yapmıyorum. Bir düzeltme gelebilir ki bu düzeltmeler arkadaşlar normaldir. Yani düzeltmenin gelmesi, piyasanın birazcık işte bir on gün yirmi gün aşağı gitmesi boğa geldi demek değildir. Arkadaşlar bu videoda da bu kanalda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırımlarınızı kendi hür iradeniz ya da bir danışman vasıtasıyla yapabilirsiniz. Videoya like verip aşağı yorum bırakmayı unutmayın. Kanala da aşağıdan kırmızı butondan abone olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.